Sosyal medyanın en çok takip edilen isimlerinden biri olan ünlü sunucu ve psikolog Esra Ezmeci, Instagram hesabında paylaştığı itiraflar ve yanıtladığı sorularla adeta bir danışman gibi rol alıyor. Ancak son zamanlarda kendisine gelen itiraflar arasında şaşırtıcı ve hatta dehşet verici olanlarla da karşılaşmaya başladı. Ezmeci'nin son paylaşımı ise Türkiye'nin dikkatini çekti ve birçok kişiyi şoke etti. Sosyal medya kullanıcılarından biri, Esra Ezmeci'ye eşinin abisiyle bir ilişkisi olduğunu ve bu ilişkiden dolayı çok mutlu olduklarını belirtti. Bu itiraf, görenler arasında büyük bir şaşkınlık yarattı ve birçok kişi "Bu ne pişkinlik" dedi. Ancak Esra Ezmeci bu tür bir itirafa karşı sessiz kalmadı ve hemen yanıt verdi. Ezmeci, takipçisine yönelik olarak şu sözleri dile getirdi: "Başkasının mutsuzluğu üzerine mutluluk kurulmaz. Normal ve doğru bir durum değil ve sonuçları çok ağır olabilir." Bu açıklama hem dürüstlüğüyle hem de mesajının netliğiyle dikkat çekti. Ezmeci'nin bu yanıtı sadece takipçisine değil, aynı zamanda geniş bir kitleye de hitap etti. Zira ilişki sadece bireyler arasında değil, genellikle aile içinde de karmaşık etkileşimlere neden olabilir. Ezmeci'nin vurguladığı gibi, başkalarının mutsuzluğu üzerine inşa edilen bir mutluluk sadece kısa vadeli değil, aynı zamanda uzun vadeli sonuçlar da doğurabilir. Bu olay, Esra Ezmeci'nin sosyal medyadaki etkisini ve önemini bir kez daha gösterdi. Onun dürüstlüğü ve profesyonelliği sadece bireysel danışmanlık değil, aynı zamanda toplumsal konularda da rehberlik ediyor. Ezmeci'nin takipçileri, onun samimiyeti ve bilgeliği sayesinde her zaman doğru yönlendirmeler aldıklarını biliyorlar. Sonuç olarak, Esra Ezmeci'nin bu son yanıtı sadece bir sosyal medya paylaşımı değil, aynı zamanda önemli bir toplumsal mesajı da içeriyor. Başkalarının mutsuzluğu üzerine kurulan bir mutluluğun sağlıklı ve sürdürülebilir olmadığını hatırlatıyor ve herkesi daha empatik ve saygılı bir tutum sergilemeye çağırıyor.